Herkese merhaba Mobil.
Duydum ki birilerinin canı sıkılıyormuş.
Evet. Evet arkadaşlar, rank kasmak için atlıyorum. Evet. Tamam. Burada rank kasabiliriz. Buradan lootumuzu yapıp arabayla gideceğiz. O yüzden sıfır kişi atlıyor. Güzel loot da çıkar arkadaşlar. Fişek de bulabilirim. Bulamam. Aa, üstte bir silah vardı. Silah vardı. Hayır hayır hayır. Pompik. Gel lan. Gel lan, pompin gücünü görsen be. Buraya girmiş. Üste çıktı. Uy, öldürdüm. O keskin nişancısı varmış. Vektör severim de. Dur. Kanka dur. Ah, canım az. Canım çok az. Kaç. Saklanıyorum. Canı az biraz. Gördünüz arkadaşlar. Hemen iki kille çıktım. Nasıl böyle Osman'a fazla oluyor? Osman'a fazla oluyorum demeyin artık. Ve ben zaten hızlıyım. Bizden hızlısı mezarlığı diyeceğim de onlar mezarında biz kazıyoruz. Bakın arkadaşlar, şimdi hemen bak. Buraya iki kişi mi ne atladı? Bir tane bot gibi birisi vardı. Sonra ben girdim hemen bu eve. Ben bu eve girince zaten ilk aldım, üstte hiç çıkmadım. Üstte dersim, üstte çıksaydım şimdi ben bir adamı vururdum. Hı. Durun be. Hı.
Bakın. Ben burada vurdum adamı. Adam beni vurmaya çalışıyordu. Ben de bir vurdum. Scarlet'i görmemiş. Buradan kaçardım da kaçmadım. Evet, temizliğimin. Ama ben de Azerbaycanlıyı vurdum. Evet. Hadi bakalım. KNT silah geldi. Adamı vurunca hemen KNT silahı bir geldi. Ben de dedim ki en sevdiğim silah. Bunlar arkadaşlar bu barışa atıyor. Ama eğlence de hiç barışa yemedi. Ben arkadaşımla bir oynadım. Amına koyayım. Kahbagarla. Doğru. Şimdi ben seni bamlamaz mıyım? Adamı bamladım. Tamam. 2 kill aldım. Güzel maçtı. Allah, tableti kırıyorduk. Çok güzel bir maç yaptım ama. İlk onları aldım. Ben bunu görseydim 6x'i varmış adamın. Görseydim alırdım daha da. Bu arkaladı beni. Ben böyle hareket yapıp vuruyordum. Bak. Kasapçı setimi. Derledim. Derledim, topladım dövüşleri. Çözdüm ama ölmedim. Bana sıkmasınlar. Gülmedim, topladım, derledim. Bu sefer Hospital'da rank kasmayı düşünüyorum.
Buralarda bir yerlerde rank kasmayı düşünüyorum artık. Gazetede arkadaşlar 2-3 kişi geliyor. 3, bakın 4-5 kişi geldi. Ben birini öldüm. 4 kişi, ikincisini adamlar aldı. Ben 2 kişi aldım. Arkadaşlar vektörle acayip güzel bir sprey attım. Hayatımda atamadığım bir sprey attım ya. Hayatımda ben vektörle... Evet arkadaşlar, 1 ve 4 1 ve 20 attık, onu söylüyorum. Arkadaşlar bakın, TikTok videosundan söylemiştim. Loving'deki suyun altına sakın mı sakın girmeyin. Neden diyeceksiniz. Arkadaşlar Loving'de adam beni vuramadı, sonra bir bomba atmadı mı? Bot mu bu? Oh, kaç. Aman ölmem. Hastaneye geldik. Silah lazım çabuk da. Alırım. Hayır. Aa, git. Scar. Scarlet'i buldum, parçalamışım. Anne hayır ya.
Ne oldu?
Bir daha istiyor.
Tamam, bir kere daha ver ve bu son.
Tamam dur biraz bekle. Bekle sen videona bak. Hemen müziği alayım. Pompalı alayım. Ne bekliyorsun? Ne bekliyorsun? Tek üstteki silahla duruyormuş adam. Yani şuralardan buralardan bir silah toplayayım demiyor. Lan kanka. Benden ben aşağı diyeyim, hemen bir silah topla çık yukarı geri. Git başkalarına. Bir de hemen buraya atlıyorlar. Durun arkadaşlar. Son.
Son. Alırım son. Bu beni öldüremez ya. Hiç kimse hatta beni öldüremez. Arkadaşlar bu 18. sezon hiç sevmiyorum. Sevebilenler vardır ama ben artık hiç sevmiyorum. Herkes neden diye soracak. Arkadaşlar 18. sezonda çok kötü, her şey çok kötü oldu. Ben de hiç sevmem. Villa gitti, Karakin geldi. Düşünebiliyor musunuz mu? Ya villa gitti, villa. Ne yapak, villa gitti. Ne yapacağız? Villa gidince biz onu bak tam bakın. Bak çıkılmaz ki zaten. Bak. Getirtme beni oraya. Titrettiniz beni ya. Havalı gözlük deme arkadaşlar. Bir de buggy bulursam. M416 var gibi. Hı? Çık. Bakın. Şu kayanın arkasında adam. Benim de tek bir bombam var ama ben uğraşıyorum adama. Bak şimdi girdim.
Bitirdim hızlıca işini. Adam çünkü bak beni oyalayacaktı bak. Artistlik taslıyordum. Bana ne oldu? Bende olmayan adamda don var lan. Oha, adamın AK'sine bakın. Ne satayım abi, özür dilerim. O 4x. Söyledim. Yaktım şimdi. Tamam arkadaşlar. Ne bulduk be? Planer bulduk. Ve sprey atabileceğim. Bir yer buldum. O yerde de bakın buggy var. Adamı bir çektim aldım. Ya keşke buggy alsaydım. Altında kaldım. Güzel arkadaşlar. Şimdiden 4 kill. Ben zar zor aldım bakın. En çok sevdiğim silahlardan biri AKM M410. Bakın yeni buggy desenimiz. Bana geldiği için gidiyorum. Toros'ta var da Toros kullanmadım. Bak. Her yerde adam var ya. Bir gataya baskın yapalım değil mi? Bir gatada ne olur ne olmaz. Bir temizleyelim. Temizlik günü. Hemen şuradan bir bakalım. Adam var mı yok mu? Var. Bas. Bas adama. AKM spreyi atabilirim.
Kankim araba geldi diye üzülmeyin. Ben her zaman geleceğim. Nasıl ya? 20 aydır yapıyorum ya. Hiç PUBG oynamadığım için. Ne lan bu? Dur. Arkadaşlar, burada videoyu durduruyorum.